Gördüğünüz gibi karşımda Rizeli arkadaşım var. Onunla beraber takas yapacağız i yedi ile. Evet, satış geldi. Şimdi burada bekleyeceğiz. Ben arabayı satın aldım. Şimdi G altmış üç geçirecek. E, diğerini getir yazalım. Diğerini getirebilirsin. Getirebilirsin. Diğerini getirebilirsin. Yazdım. Bekliyoruz. Video kaydında arkadaşlar arkadaşlık istiyor, bir dakika. Oğlum zaten sen sen ben aa yokmuş, üstüne attım. Yokmuş, ben bir an başkasıyla sandım da. Niye kabul etmedin? Ana. Lan. Oğlum. Ana. Ne yaptın lan? Lan keşke hesabını gö- görebilseydim. Keşke bana insanı verseydin ya. Kanka sana sesleniyorum. Ee, ben ben başka birisiyle arka olduğum için unutmuşum. Lütfen benim kanalımın altına yaz. I D'ni bırak. Tekrar şey yapalım ve sana bu arabayı diğer G altmış üçte takas yapmak istiyorum. Ee, aa geldi. Aa buradaymış lan. Gelmiş. Tamam. Üf. Ben de G altmış getir sandım, bakayım. Düzele. Tamamdır. Evet. Paylaşma izni alacağım. Paylaşabilir miyim yazdım. Paylaşabilir miyim? Bir dakika, hala oyunda mı? Oyundaysa boş vereceğim direkt. Herhalde çıkmış. Yok, burada. Güzel. Şu an videoda. Arkadaşlar onun instasına da takip etmeyi unutmayın. Instaver. Instaver takip. Instaver. Evet dostlarım, takas yaptık. O zaman ben çıkıyorum. Sağ olun. Sizler de devam ederiz inşallah. Birinci M beş F doksan geldi. İnşallah ikinci de takas yapacağız.